Deli Topçu kariyerine hoş geldiniz. Süper bir beğeni bekliyorum sizden. Ha? Bir şeyler oluyor.
Don't get up, mate.
Hocam ilk on birde miyim hocam? Hocam göremedim, bakamadım. Hocam gençler Ajax'tayız bilmeyenler için. on altıncı bölüm olması lazım bu. Eyvah diyor, ben diyor yokum diyor. Lütfen ben ilk on bire girmiş olayım artık. Please, please. Yes, Mustan yazıyor. İşte bu. İlk on biri garantiledik. Thank you mate. Thank you bro. Thank you diyor. Takım arkadaşlarıyla helalleşiyor sevgili deli topçu. Gençler süper beğeni bekliyorum sizden. Yorum yazmayı unutmayın. Hollanda Ligi'nde rakip Feyenoord. Çok önemli bir rakip. Ve öğlen iki buçukta yapılacak maç. İlk on birdeki maçımız bu. İlk on birdeki belki de ilk maçımız. Kendi sahamızdayız. Biliyorsunuz önceki bölümü izlemeyenler izlesinler. Şampiyonlar Ligi'ndeydik. Inter vardı rakibimiz. Deli topçu. Yani şov yaptı, şov yaptı, şov yaptı. Cruyff Arena. İşte bakın ya, görüntüler efsane değil mi? Görüntüler efsane. Ajax Amsterdam'dayız. Kendi evimizdeyiz. Rakip Feyenoord. Çok önemli bir rakip. Cruyff Arena'da, Johan Cruyff Arena'da müthiş bir atmosfer var. İşte bakın tribünler koreografi gösterileri yapıyorlar. Deli topçuyu bekliyor herkes. Ve işte deli topçu. Herkes, herkes, herkes hep birazdan tribünlerde deli topçu diye bağırıyordu. Ve maç reytingini sekiz buçuk yapacağız. Takımın yüzde elli beş yapacağız. Dribbling başarı oranını. Tamam, şunu geliştir diyelim. Ve mücadele başlıyor. Ben ne oynuyorum? Sol kanat oynuyorum herhalde. Sol açık oynuyorum. Ona göre dikkatli olayım. Yani çok yerimde durmayacağım belli. Baskı istedim. Pres istedim. Feyenoord. Gel bakayım, gel çocuğum sen Feyenoord. Güzel. Şimdi dikkat. Ak dedim takım arkadaşıma. Offside yok. Şimdi sakin gel. Verdin. Lan aa! Gençler ne yaptı gördünüz mü? Kim o terbiyesiz sağ kanadım benim? Takım arkadaşım. Onu soyunma odasına ben onu bir kulağını bir çekeyim ben bir. Ara pası isterim, bana ne dedi ya resmen. Hop! Allahu Ekber! Hıy, oy, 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 oy. Pasını verdi şimdi Katarino. Katarino baktı. Tekrar Wieffer iyi paslaştılar. Eyvah, kaleciyi açtım ama direkt no. Na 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 na. Na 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 na. Yazılmış hocam bunlar. Hocam o direkten dönüp de o adamın önüne düşme ihtimalini bana söyler misiniz? Oran olarak, matematiksel ve istatistiksel, istatistiksel olarak. Böyle bir şey yok. Yani inanılır gibi değil ya. Direkten dönen adamın önüne düşüyor. Nasıl iş bu? Tamam geç bunu. Üzülmüyoruz. Ben biliyordum böyle bir şey olacağını. Ver pası bana direkt. Ver pası bana. Güzel. Şimdi dikkat. Hop. Hop. Güzel. Kandırdım. Gel. Gelme gelme dur. Verdim pası. Tamam. Şimdi ver. Hocam!
Çok iyi geçtim. İyiyim. Gençler tabii yapay zekayı online gibi değil ki yani. Kandırmanız çok zor çalımla falan. Gene de valla... Hayır! Verdim pası bana. Çok güzel. Şimdi bak koşmuyorsun ama. Koşmuyorsun takıma. Koştun aferin. Yaptın bana pasını bana. Çok iyisin oğlum. Şuraya çektim. Deli topçu! Ulan kalecinin üzerine niye vuruyorsun? Bu gollerden yüz kere attık seninle. Bir tık şımardım sadece ben o kadar. Deli topçu şimdi. Baktı arkadaşlara şimdi verdi pasını. Deli topçu koşuyor ama. Tamam Bergwijn sen devam etsene. Devam et, şut komutu ver. Lan oğlum şut komutu vermiştim. Gol mü? Hayır. Ya Bergwijn köşe vuruşu. Tamam ben kullanayım. Tamam dur pas ver. Dikkat. Dikkat. Hocam. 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 Hocam arkadaşlar ayağımı morarttılar hocam. Kavalım kırıldı hocam. Bergwijn verdim pası. Çok güzel. Şık bir çalım. Şimdi çektim şuraya bol rol. Verdim pası da. Çok iyi bir pas. Bir daha verir misin pası? Verdim mi? Hasan Mustan. Dünyanın en kötü vuruşu olabilir mi acaba? Sevgili Hasan Mustan deli topçu. Ne oldu senin performansına çocuk? Ya çok konuşuyorum, şey yapıyorum. Yoruldum vallahi. Dakikalar yirmi dokuz. Etkili paslar yine. Ya bu Feyenoord eyvah ya gençler. Adam bir çalımla bütün stoperleri maymun etti. Kim bu Gimenez ya? Kimsin sen ya? Gimenez kim ya? Hey, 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 hey. Vay arkadaş gençler bir çalımla mahvetti ya stoperleri. Neredesiniz stoperler? Şuna bak. Nereye gidiyorsun? Kaleci sana da lafım yok yalnız Blake. Yani var ya orada dursa bak böyle dursa tutacak. Bak üstüne geliyor bak bak. Hadi bak izle bak bak bak. Bak bak bak. Bak kaleci Blake'e bak bak. Bak ne yapıyor bak. Yani var ya hakikaten lafım yok ya. Hakikaten lafım yok Blake. Lan düz dursan orada zaten golü yemiyorsun. iki sıfır. Ayarlı. Olsun ayarlı sıkıntı yok. Çok güzel verdim pası. Şimdi aksın birisi. Gördüm. Çok güzel de bir pas attım. Kudüs. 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 Şut komutu verdim. Kudüs. Puh, öbür köşeye vursana. Yönünü de mi söyleyeceğim sana ben? Komutu verdikten sonra yönünü de mi söyleyeceğim? Bizim sto- eyvah eyvah gençler bizim stoperler bitmiş bitmiş. Bizim stoperlerin ee, hey yavrum hey. Hey hey. Hey bizimkiler eğleniyor. Hey yavrum hey. kırk beş artıda bizimkiler eğleniyor da. üç sıfır oldu kırk beş dakikada. Bu ne ya? Offside'mış. Tamam. Hayır ne yapıyorsunuz siz ya? Ya bu bir... Şu anda ben halis mi görüyorum ya? Blake satılmış gençler, satılık Blake yani bak net son yedi golden belli. Güzel. Soyunma odasına canımız çok sıkkın gidiyoruz. Gimenez'i kıracağım plano. Eğer görürsem. Ve sevgili Blake'le de ayrı bir konuşma yapacağım. Verdim şuraya pası. Akmaya çalışıyorum. Akacağım inşallah. Aktım valla. Şimdi şuradan. Dikkatli izler miyiz? Şu çalım çok güzel.
I am the king and will not be.
İçeri sokuldum. Hasan Mustan yaz bunu. Hayır. No.
Yoruldum ya. Ya. Ya illüzyon gibi pozisyon. Nasıl gol olmaz? Tribünler zıpladı gol diye. Verdin pası bana. Çok iyisin. Şimdi şu ara pası güzel. İşte bu Bergwijn! Hasan Mustan'ın başlattığı atak. iki bir oluyor dedim size, comeback time. Comeback time. İşte bu. Bergwijn. Mükemmel bir asist Hasan Mustan'dan. Bergwijn yirmi metreden vuruyor ve kaleciye çaresizliğe uzanıyor. İşte bu. Alkışlıyoruz iki oyuncuyu da. Mükemmel iki hareket izledik. Yani paslarımız bu kadar kötü olmasına rağmen içimden geçti. Dakikalar elli dört, bir gol daha istiyoruz. Yemeden atmamız lazım. Devam. Devam ki. Yaptın ara pasını bana. Yapmadın değil mi Kudüs? Kıskanç. Kıskanç Kudüs. Hayır hocam, offside değildi. Hocam. Offside değildi hocam. Hocam değildi. Hocam! Nerem geçmiş kırmızıya benim, yalan. Senin gözüne gözlük. Hocam gözüne gözlük. Gözüne gözlük hocam. Dakikalar altmış. Feyenoord yan batmış diyeceğiz. Pres isterim şimdi. Bas, ben biraz yorulmuşum, farkında değilim. Şimdi isterim pası. Hasan Mustan nefis geçti. Yardır oğlum Hasan. Seni kimse tutamaz Hasan Mustan. Hasan Mustan garanti gole gidelim mi? Gidelim tabii ki, şut komutu verdim ve gol işte bu. Allah'ım ağlamak istiyorum. İkinci oldum. Eğer var ya şu comeback'e yemin etmemiş olsaydım orada kendim vururdum biliyorsunuz. Kudüs. Utan oğlum, utan kendinden. Bana pas vermeyen Kudüs. Ben sana asist yapıyorum işte Hasan Mustan bu. İşte deli topçu bu kardeşim. Ya sen bana pas verme. Ama bak. Bak. Ya FIFA golü attık. Güzel şu iki iki devam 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 devam. Ver müziği alttan. Ver coşkuyu. Comeback demiştim. Üçü de atacağız. Dakikalar yetmişe gelirken şu tarafa pres. altmış ikiymiş daha. Güzel vakit var. Vakit var. Verdin pası bana. Çok iyi. Çok iyi. Offside yok. Bir şey desem yapar mısın? Attım bunu. Attım bunu. İşte bu! Hasan Mustan! Gol sevincini yapıyor. İşte bu diyor, işte bu. Nice. üç iki oldu. iki sıfırdan üç iki. iki sıfırdan üç iki. İşte inanç. İşte inanç. Aferin çocuklar, aferin. Ya bizim teknik direktör de niye böyle bir tırt? İnsan üstüne bir gömlek bir şey giyer. Adam atlet de gelmiş, yemin ediyorum Mehmet abi ya. Ya şeye giden, pikniğe giden Mehmet, dayı, Mehmet dayı yani. Deli topçu indir onu. Çok iyisin. Kalktım galiba ben. Şu anda.
Bunlar nasıl paslar? Al bakayım. At bunu, at hadi at. At. <laughs> Gel buraya gel. Berfin. Bak hareketlere bak, hareketlere. Oğlum benim sevinmem lazım seninle. Neredeyim ben? Ha ben buradayım. Asisto gençler, asisto. Asisto. Hareketleri kesin. Deli topçu şov yapıyor ya. Hangi futbolcuya benziyorum gençler sizce? Yani tip olarak değil özellikle, yani oyun tarzı olarak. Sizce hangi futbolcunun böyle yirmili yaşları? Bu arada kaç yaşındayım ben ya? yirmi bir falan oldum mu? Dakikalar doksan hocam, bitir hocam ve hızlandırılmış spiker modunda değerli seyirciler. Deli topçu mükemmel bir çalım yaptı. Deli topçu ama kaptırdı topu şimdi Lopez verdi pasını, üç dakika uzatma işareti dolaşık da değerli seyirciler. Szymanski şimdi son bir çırpınışı sevgili Feyenoord'un ama Ajax izin vermeyecek ona büyük ihtimalle. Timber şimdi uzatmalar artık son saniyeleri girildi. Hakemin gözü düdüğünde, düdüğü gözünde, gözü saatinde, saati gözünde. Şimdi Beyzi verdi pasını. Deli topçu alır mı, alamıyor. Katerina son bir şans diyor belki de ve faul işareti diyor karşılaşmanın dördüncü hakemi. Özür diliyorum. Offside'miş, buradan bakınca faul gibi göründü. Şimdi Deli Topçu acaba bir gol daha atabilir mi diye bakıyoruz. Deli Topçu ve bitiyor maç. Ajax dört, Feyenoord iki, Kudüs. Deli Topçu atıyor gollerini ve tribünler mutlu. Tribünler mutlu. Hasan Mustan Deli Topçu mutlu. Ajax da müthiş işleri imza atıyor. İşte bu diyor, işte bu. Ve Hasan Mustan ilk on biri garantiliyor. Bir görevi yapamamış sadece. Hiç problem değil. Maçın adamı ödülünü aldık mı? Bak bak nasıl da Hasan Mustan diyor, deli topçu diyor, böyle böyle geldi diyor. Herkes benim orada taklidimi yapıyor. Bak bak. Kudüs. Ben neredeyim ben? Ben neredeyim? Ben teknik direktörle, bak terlikleri bıraktık artık ayakkabımız var. Teknik direktörle özel konuşma. İşte bu, almışız. Parfümü görmezsem gençler geçesim gelmiyor. Şu aktiviteleri merak etmeyin. Belki kesiyoruzdur ama hiç kaçırmıyorum. Buradaki aktiviteleri yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince yatırım yapıyorum. Bilmem ne bilmem ne falan falan. Bu arada formalar karışmasın diye gençler girip özelleştir deyip ona bakıyorum. Deli topçu olarak oyna diyorum. Süper ötesi bir beğeni alabilir miyim gençler? Durdurun videoyu. Eğer unuttuysanız. Lütfen aşağıdan beğenin. En az orada bir on bin on beş bin like göreyim. Mutlu oluyoruz çünkü onu yap- görünce. Evet işte Antony dönüşüm yaptı. İşte deli topçu. İlk on birde başlayacak. Tüm gözler onun üzerinde. Utrecht'in teknik direktörü dedi ki korktuğumuz tek bir isim var dedi. Deli Topçu dedi. Onlar öyle telaffuz ediyorlar. Ve bakalım neler olacak. Utrecht deplasmanındayız. Ajax olarak Hollanda Ligi'nde Eveline Arena'dayız. Ve işte tribünlerden görüntüler. Tribünler çıldırıyor. Herkes tabii ki deplasmandakiler de ev sahibi de deli topçuyu görmek istiyor. İşte maç reytingini yapacağız. En az iki gol asist falan yapacağız. Hadi bakalım yaparız onları. Ama o diğerlerini yapamam kusura. Hocam! Hocam taban da aldı hocam. Çift de aldı. Hayır. Tamam bir daha dene bir daha. Gel. Hop. Bekle.
Yaparım bilirsin.
Ay nasıl gol olmaz? Verdim pası. Verdim pası. Terstir ayağımın dışı. İşte bu.
Deliyim, gözü kara deliyim, yakarım Da yakarım ben bulurum.
Hasan İkonik gol sevincini yapıyor. İkonik gol sevinci. Diyor ki Utrecht diyor. Seni diyor gözümüzde çok büyüttük diyor. Böyle dürbünle bakınca anca görünüyorsun aslında diyor. İşte Hasan Mustan perdeyi açan golü atıyor değerli futbol severler. Bu arada gençler aklıma geldi durduk yere Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Hasan Mustan Instagram hesabım. Oradan çünkü storyler, duyuru atıyorum video yapınca falan vesaire. Abone olmayı da unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Unutmayacağınız çok şey var. <laughs> Hadi bakalım devam ediyoruz. Devam devam devam. Enerjimiz bir yüksek kardeşim. Allahu Ekber ama Keyjer eldivenlerine tüküreyim seni, yeter artık. Yap ortayı. İndirdim arkaya. Şut komutu verdim. Asisto! Gel buraya gel. Hanginiz gol attı? Gel sen gel. Sen gel buraya. Gel ko koşsana çocuk. Koşsana çocuk. Güzel. Bergwijn atıyor. Bergwijn. Hasan Mustan. Pardon Berg. Ne oldu ya? Ben Bergwijn çekil oradan. Ben sevineceğim. İşte bu. İşte bu. Pası istedim. Güzel de bir asist yapmış olduk. Görevimizin birini herhalde yap yapıyoruz yavaş yavaş. İki de gol atmamız lazım. Bir gol bir asist oynuyorum. Daha ne yapayım? Show must go on gençler. Show must, show must go on. Rahmetli Freddie Mercury. Show must go on diyor. yirmi birinci dakika. Etkili gel. Hocam offside. Hocam? Yes. Offside Ingenstreise. Boşa sevinme çocuğum. Van de Streek. Van de Streek. Ne oldu ya diyor. Nasıl offside diyor. Offside işte, hakem yalan mı söyleyecek? Deli topçu. Deli topçu. Deli topçu. Hızlanma. Speed boost. Önüme attım. Deli topçu. Deli topçu. Deli topçu. Ay çok saçma sapan bir şut attım. Ulan dedim power shot mı yapayım? Ayağımı tersi mi vurayım? Aşırtma mı derken var ya hepsi birbirine girdi. Size de oluyor mu? Oluyordur. <laughs> Böyle elin ayağına bir dolanıyor ya. Sonra saçma sapan bir şut çıkıyor oradan. Bir daha istiyorum bak, onu ben güzel yapıyorum. Bak arkaya aşırtacağım şimdi. Aa kimsin sen, üstümden öyle çıktın? Hayır hocam. Hocam taban kaldırdı. Hocam şurada taban yok mu ya? Tamam değmemiş olabilir de. O ne hocam? Allah Allah. Pekala. Dikkat. Evet. Daha kötü olabilir miydi? Yani daha kötü. Hasan Mustan dur, senin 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 bir toparlanman lazım. Hocam bitir hocam. Hocam bir bitir. iki sıfır soyunma odasına. Bergwijn ve Deli Topçu'nun golleriyle mutlu moralli mesut gidiyoruz. Hemen hız kesmeden ikinci yarıya başla diyoruz. Yürü oğlum. Açıl ileri. Güzel. Şunu nasıl bekliyor orada tilki gibi. Eyvah. Eyvah. Stop. O ne ya? Ya böyle bir şey var mı? Ba ya yani nerede? Dört tane stoperim. Nerede benim ya? İki tane bekim, iki tane stoperim. Neredesiniz oğlum, bu ne? Konya Ovası gibi alan ya. Ah! Yani ne oldu? Herkes bir anda niye atağa çıktı? Böyle bir kontra şekli yok. Oğlum siz durun yerinizde, biz yaparız hata. Stoperler ne yapıyorsunuz?
I am the king and will not be.
Beni kızdırmayacaktınız.
I am the I am the I am the king and king king and will not not uh.
Allahu Ekber. Anında veririm cevabı. Niye yapmıyorsun gol sevincini? Niye yapmıyorsun gol sevincini? Ya işte bu, beni kızdırmayacaktınız. Bak lamba gibi asıyorum. Kaç metre orası? yirmi metreden. Kaç mı? yüz otuz. yüz otuz nokta üç. Ama rekorum yüz altmış beş gençler, gördünüz onu. yüz altmış beş ne ya? İşte bu, işte bu. Güzel. üçün biri oldu skor. Çok manidar. Verdi pasını şimdi. Kudüs'le paslaşıyor. Erlik. Etkili paslar bunlar. Aradan güzel bir pas. Şık. Hocam aldı beni götürdü hocam. Aldı beni götür. Lütfen. Lütfen. Çok uzak mesafe. Çok uzak mesafe.
Ben seni yaparım bilirsin.
Ay az mı oldu? Oy, biraz uzak mesafeydi. Güzeldi ama biraz uzaktı. Kariyerde oynamak, yani bu analik gibi kariyerde oynamak, yani normal FIFA oynamaktan çok farklı. Yani oyuncunun mesela şu anda benim bu kadar ölmüş olmamın imkanı yok. Bakar mısınız? Daha yarı enerjim gitmiş ama o kadar etkiliyor ki oyunumu. Sanki tamamen bitmişim, ölmüşüm gibi. Yedik bu arada golü ya. Konuşacağım diye yedik golü. Burada farklı. Bilmiyorum yani oynayanlar, kariyer oynayanlar ve fut falan oynayanlar benim aynı kanaatte mi? Ya yarı enerjim vardı. Staminam bitmemiş ama o kadar yavaşım ki şu anda. Her şeyi çok ağır yapıyorum. Al o zaman. Ay! Faul. Faul hocam, faulümü çal. Faul de yokmuş. Yaptım ara pasını, offside yok. Berghuis. Bekle, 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 bekle şimdi. Güzel.
Yaparım bilirsin.
Hadi artık.
Benim gözü kara deliyim, yakarım Roma'yı da yakarım.
Gol! Hasan Mustan! doksan artı ikilerin adamı. Çıldırıyor, kuduruyor Ajax'lılar. İşte bu diyor. Herkes Hasan Mustan'ın üstüne çullanıyor. Yavaş olun. Yavaş olun. Belimi kırdınız. Belimi kırdınız. Hasan Mustan bol roll yapıyor. Rakibinden kurtarıyor ve sağ ayağının dışıyla. Ay orada Rabona yapsam ne efsane olmaz mıymış ya? Rabona böyle değil mi? Öyle hayal ettim bir an. Mükemmel bir gole imza atıyor. Bitir hocam, bitir, ayıp olacak. Bitir hocam, dört iki. İşte bu. İşte bu. Ne oldu Utrecht? Üzüldün mü? Hat-trick. Gençler hat-trick, hat-trick, hat-trick. Tamam, şöyle bir şey yapacağız. Ee, yani bazen zorlanıyorum bazı maçlarda, bazen de çok kolay oluyor. Şimdi bu maçtan hemen sonra zorluk seviyesini bir arttıralım. dokuz nokta üç ortalama ama ondan sonra da çok çile çekeceğiz yani kesin. Ayarlar. Gençler dünya klası zorluk seviyesindeyiz. Evet, arttırıyoruz, efsanevi geçmiş olsun, bittik. Bak bu ikisinin ayarı yok. Yani bu ikisinde yani efsanevi çok zor. Çok zor. Pekala gençler, bu videodan da bu kadar olsun. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Cansınız, süper bir beğeni bekliyorum. Hala abone olmayanlar varsa orada lütfen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda katıl butonuna tıklayıp e, üye olarak da e, katılabilir. Anladınız sonra. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuşturur kalpleri kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.